Sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Evimize birisi gelmiş. Ben de bilmiyorum. Evimi kış kışlayacağım. Kış. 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 Gitmiyor arkadaşlar. Hı. Git. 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 Gitsene evimden. Git.
Kıyafetini yap.
Annabella.
Dolap, üzerine dolap emojisi olunca kıyafetini yapıyor.
Bakın kıyafetlerini değiştiriyor arkadaşlar.
Ve senin aynını yapıyormuş.
Ben çıkıyorum evden.
Evi kilitleme yok mu ya?
Evet ya, Roblox'ta da vardı. Roblox'ta vardı evi kilitlemek. Brookhaven'da değil mi?
Ya.
Neymiş bunun ismi?
Alara.
Alara.
1 2 3.
Alara. 1 2 3 Alara. Alara 1 2 3 o ne ya? Öyle bir isim olur mu? Alara diye isim var da 1 2 3 diye hiç olmam.
Yo, ismi düzgün koyamayınca öyle 1 2 3 koyuyorlar.
Alara 1 2 3. Kızın evi şey oldu, bir an pat diye yok oldu.
Uçalım.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bulutun üstünde çık. <gasps> Bulutun üstündeyim. Arkadaşlar. Zıplayamıyorum. Yine çıkacağım arkadaşlar. Ah! Şimdi buradan atlayalım. Yine bulutun en yüksek bulutun üstüne çıkmak istiyorum.
Hepsi aynı seviyede.
Çabuk buna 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 buna. Hayır. Olmadı. Bir de ağacın üstüne çıkmayı deneyelim arkadaşlar. Lulu. O ne ya Lulu? Çabuk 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 zıpla zıpla zıpla.
Ver ben çıkayım.
Ben çıkarım. Tamam. <gasps> Yapıyordum az kalsın. Bu sefer yap.
Bulutlar çiçek gibi değil mi?
Evet. Ay düştüm. <gasps> Aynı şu bulut çiçek gibi. <gasps> Olmadı arkadaşlar.
<gasps>
Tamam, şu bulu, şu bulu, şu bulu, şu bulu. <gasps> Olmadı arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir daha deneyeceğim, bu son kez. <gasps> Bir daha. Bu son kez. Bu vallahi son kez. Suyunu vereceğim hemen sana. Üzülme, üzülme, üzülme. Suyunu vereceğim. Biraz daha ileri gitseydin ya.
İbrahim mi? Sen çatıya çıkmaya çalışmıyor muydun?
Yok. Bu eve girelim.
Ev düzenliyor. Ev düzenliyor. Ev çok güzelmiş ama değil mi?
Evet. Benim evimde. Hadi şeye gidelim. Pet Shop'a gitmemize gerek yok evimiz. Bakalım hala o kız evimizde mi? Çabuk evimize uçarak. Aa, kaykayımızı da alalım. Ay, kaykay çantada değil mi?
Şey geldi ödül. Ödül geldi.
Olsun. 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 Kız evimizde mi hala? Tamam. Oh, evimizde değilmiş. İyi ki bir kış kışladım. <clears throat> Neden buzdolabımız yok? Masa neden var o zaman?
Ver koyayım.
Masa? Buzdolabı yoksa neden masa var?
Ben nereden bileyim?
İyi ki doğdun.
Aa varmış ki bak. Buzdolabım var, fırınım var. El yıkama yerim var. Bir tane daha buzdolabım var.
Al o zaman, al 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 al. Hepsini al, hepsini, hepsini.
Şu ne acaba? Şu buzdolabı mı ya? Dursun mu şurada?
Buzdolabı herhalde.
Koyalım. Bunu da koyalım.
Bu. Anne.
El yıkama yeri.
El kameramı benim niye?
Evet. Aha işte şimdi oldu.
Benim de var şunda.
Dur şimdi bir tane de şey koyacağız. Gel geri.
Buzdolabı.
Ocak da alalım.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Ne kadar komik. Ne kadar komik ya. Abi ben gideyim. Aa, göremiyorum ki, dur.
Abi ocağı yakarsak kaç ay kalır?
Kaç ay?
Sence?
11 ay mı?
Hayır, 17 ay.
12 ay var Nil bir yılda.
Aa, o da.
Aa yemek verdi, hamburger verdi fırında tıklayınca.
Abi.
Az bakalım şu buzdolabı mı? Aynen Nil buzdolabı bu. Ya diyor içecek verecekmiş.
Evet. Evet, bence de içecek veriyor bu. Soğuk içecek.
Şurada bir tane de buzdolabı koyarız.
Buzdolabı.
Bir de onu da koyalım. Mutfak eşyaları. La, ben buna mı girdim? Ben mutfak eşyaları diyorum. Sen nereye giriyorsun?
Ben canavar oldum.
Ne oluyor Nil? Kaybolmuş mu ya?
Şimdi arkadaşlar PKX'de oynuyoruz biliyorsunuz. Bu arada hala PKX'de bilmeyenler için Google Play'den indirebilirler.
Buzdolabı da burada. Başka.
Başka bir şey yok. Evimiz orada.
Hadi oyun oynayalım.
Hadi hadi hadi.
Küp oynayacağım.
Hadi evet. Küp oynayalım.
Aa, 20 gidiyorum. Sonra sen oynarsın.
Şimdi arkadaşlar ilk abim oynayacak, sonra da ben oynayacağım. Abim ne kadar da şaşlı. Abi bu arada zıplaman gidiyordu hatırlıyorsan.
Biliyorum oraya kadar bununla gideceğim.
Az bekle, az bekle, az bana bir ver. Az bana bir ver. Ben şunu gördüm, şunu gördüm. Elif Naz yazıyordu. Benim tanıdığım bir kişi Elif Naz.
Ne alaka ya?
Elif Naz benim tanıdığım kişi.
Ne dünyada Türkiye'de kaç tane Elif Naz var biliyor musun?
Elif Naz.
Kaç tane var dünya Türkiye'de?
Az bekle. Olsun bir bakacağım Elif Naz mı?
Ya sen görünce tanıyacaksın.
Kitap okuyoruz mu? Bu kitap bitti mi?
Şimdi arkadaşlar o var. Bakalım o mu? Ay çok güzelmiş. Abi peki bir şey soracağım. Sizin sınıfta Elif Naz var mı?
Yok.
Ha, öyle mi çekiyor video seyret?
Belki
Video.
şimdi arkadaşlar ama kızın evinde televizyon yok. O zaman neden koltuk var anlamadım. Şu koltuğa oturuluyor mu?
Yok oturulmuyor.
Oturulmuyor. Acaba kaykaydan mı öyle?
Hı hı.
Şimdi küpe gidelim. Şimdi arkadaşlar kızın evine yanlışlıkla yine girdim.
Çıktım sonunda arkadaşlar. Bu ara videoyu takip ediyor musunuz? Bildirimleri açıyor musunuz? Çabuk şu küpe gidelim. Küp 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 küp.
Tuna bu çorabı kim yaptı evlat tostu var? He?
Abim.
Baban çalarım o çorabı kafana. Bu makine nasıl yıkanacak böyle bu?
Şimdi arkadaşlar
Hı?
küpe gidelim. Adamın ismi ne? Gamer. Gamer.
Gamer.
Gamer. Gamer.
Oyuncu.
Sonunda gelmişim arkadaşlar. Adam benden önce çıktı. Zıplayamıyorum. Arkadaşlar ben sustum. Çabuk zıplamam lazımdı. Ama zıplamam gerekiyor. Şimdi adamdan önce. Aa, çabuk. Önde olmam lazım. Nerede o? Tamam. Ha. Hayır gitmemiş.
Ha, tamam.
Çabuk olmamız lazım. Olmadı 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 ya. Of. Artık o tepeye ulaşmak istiyorum. Ya.
Yukarıdaki süreye bakmıyor musun sen?
Şimdi de ben onda öndeyim. He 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 he. Nerede ya? Düştü. Yazık ya.
Sen de hep öyle oluyorsun. Sana ben bakıyorum. Baktığım gibi aşağı düşüyorsun. Aa, zıplaman gitmiş.
Gitti evet.
Aa.
Hadi çabuk çabuk koş koş koş. Olmadı ya.
Bir oyundan çıkıp geri girmen lazım. Yoksa geri gelmiyor.
Ne?
Dur bir.
Ne geri gelmiyor? Gelmiyor. Tamam.
Zıplama.
Oyundan çıkmamız mı lazım?
Arkadaşlar biz düzeltip geri gelin. Ha. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi düzelttik. Oynayalım. Şimdi ben oynuyorum. Abisi.
Ama da bu ara bir kere satranç videosu çekecektik. Çekemedik. Benim yüzümden. Ben illa yüzümü göstereceğim, göstereceğim, göstereceğim diye tutturdum. Abim, annem, babam izin vermediği için çekemedik.
Ya zıpladım ama ya.
O yüzden de bakın arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. 100.000 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum.
Ya çok oldu.
100.000.
Çok oldu.
100.000, 100.000. Arkadaşlar 100.000 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum.
100.000 çok. 1000 olsun bari. Ya da 500.
Tamam. Tamam, 1000 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum. Söz arkadaşlar, yüzümü göstereceğim. 1000 abone olduğum zaman. Like atın o zaman yüzümü görmek istiyorsanız. Hemen 1000 abone olalım, yüzümü de göstereceğim.
1000 çok diyorum ya sana. Laf dinleyemiyorsun.
500 o zaman.
Tamam ben de 500 dedim zaten.
Tamam arkadaşlar, 500 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum. Tamam mı? Tamam. Söz mü söz? Sözümü tutar mıyım? Tutarım.
Bu sefer yapamayacağım.
Hileler yaşarım.
Öf ya.
Bu uçtu.
Bu sefer beceremeyeceğim. Ya da becerecek miyim anlamadım hiç. Beceririm ya.
Becerirsin abi. Senin beceremediğin bir şey olur mu?
Olur.
Olmaz.
Bitiriyorum. Bitti o. Bitiyor. Bitti.
Bitti. Zirveye ulaş.
Tamam.
Ulaştın. Ulaştın mı? Ulaştın. Nerelerdeydin sen he?
Bu da arkadaşlar petimiz. Görüyorsunuz. Dev gene.
Üzerine çıkalım hadi.
Çıkılmıyor.
Ben çıkarım.
Rüyanda çıkar.
Çıkarım.
Al.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Ceren. Kızınız <gasps> maça devam ediliyor. Kızım. Ceren. Kızın üstünden bende var herhalde. Kızın aynı. Evet, üstünden varmış. Saçı yokmuş ama bunu yapabilirim. Çünkü saçı benziyor. Onun saçı da şu, göstereceğim abi sadece. Ama burada yok.
Kuaförde yapmıştır. Kuaförde de saçlar var ya.
Ben bunu yapacağım.
Olmadı.
Bence güzel. Ben bunu bence suratıyla olmadı.
O zaman şöyle yap.
Surata girelim. Evet, böyle oldu ama. Para harcamadan işte yaptık. Kız üstünü değiştiriyor. Benimkinin aynısını mı yapacak o?
Ve yapıyormuş.
Yapıyormuş evet. Bir de kızın önünde duracağım. Şu an üstünü değiştiriyor değil mi? Nerede kız?
Bak pete bak. Biz yavaş yürüyünce pet de yavaş yürüyor. Çok minik minik.
Kaykayı şuranın altına girsene.
Tamam. Kutu yok ki. Kutu yok. Kutu yok.
Ne kutusu ya?
Kutu yok, kutu yok.
Kaykayla girsene diyorum. Kaykayla giriliyor onun altına. Çantada çantada. Çantadaki.
Girdim mi? Ay olmadı. Ay kafam karışıyor hep.
Sadece üzerine tıklayacaksın. Bak şimdi nasıl girilecek altına.
Kız nerede kız?
O yapsın üstünü bırak. Bak. Daha demin giremiyorduk değil mi?
Ne oldu şimdi? Özür dilerim. Ay omzum çökecek.
Bana.
Yapmasan omzum çökecek.
Bana.
Omuzum çökecek. İnek.
Kim? Ha hayvanı mı?
İnek değil ki bu.
Ne?
İnek değil bence. Ne bu? Bence inek değil. İnek değil. <gasps> Kız saçını şey yaptı, anladın mı? Hadi kızı takip edelim.
Ne oldu video? Şuna şu yatağın güzel bir düzenle. Ben el altında örteyim. Sonra battaniye çık yukarı. Ben ablanın namazını kılayım.
Ne?
Güzel bir düzenleyeceksin yatağı.
Ne yapıyor ki? Bu kız ne yapıyor? Arkadaşlar bu kız ne yapıyor?
Alalım alalım.
Ev alacağım diyor ya.
Yok almayacağım, vazgeçtim.
Şimdi arkadaşlar
Azgar ya.
kızın ismi Ceren'miş miş miş miş.
Bana ne?
Mini mini miş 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 miş.
Azgar bisiklet alacağım.
Hayır alma.
Benim hesabım.
Ne?
Benim hesabım.
Her şeyi benim hesabım diyerek yapamazsın.
Benim hesabım.
Senin hesabın diyerek yapamazsın.
Çünkü benim hesabım. İstediğimi yaparım. Bak istediğimi yaparım.
Yapamazsın. Bana istediğini yapamazsın.
Az Nil.
Galatasaray'mış, tamış tamış tamış.
Nil.
Trabzonspor'muş da en iyisiymiş.
Galatasaray'dan iyiymiş.
Kim?
Trabzonspor mu?
Niye? Birkaç gün sonra Galatasaray Trabzonspor maçı var biliyorsun değil mi?
İnşallah Trabzon kazanır.
He rüyasında alır.
Alır. Alacak.
Her alır rüyasında.
Almazsa onu bir güzel tokatlarım.
Kimi tokatlayacak? Kuzenini mi?
Evet.
O oynamıyor ki ama.
Adı doğru. PKXD, PKXD. PKXD şeyinin yanına gideceğim.
Ya zor bisiklet.
Az dur. Onu herkes görüyor ya. Ben şimdi ne yapacağımı bilirim.
Ne yapacaksın?
Üzerine neden çıkamıyorum? Şuradan çıkarım. Le le le. Ama yolu solunda. Tap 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 tap. Şimdi arkadaşlar hemen banyo yaptıralım. Peşop oradayken peşopa yaptıralım. Şimdi arkadaşlar hemen bir banyosunu yaptıralım. Sonra bisiklet almaya gidelim.
Ben alacağım. Çünkü benim aklıma geldi.
Hayır. İlla senin aklın. Videoyu çeken benim abi.
Hesap benim.
Hesap benim dersen her şeyi yapamaz.
Hesap benim, istediğimi yaparım. Oyun benim.
Yapamaz. İlk ben indirdim. Oyun yani benim.
Oyunu o zaman niye Tuna isim?
Sen koydun da o yüzden.
Evet çünkü benim oyunum.
Hayır, ismini sen koydun. Oyunu ben yükledim.
Tamam işte o zaman benim hesabım oluyor.
Hayır. Benim hesabım.
Ya git ya.
İkimizin de hesabı. Ortak hesabımız
Tamam o yüzden. Yo annem gelince ama senin benim oluyor ama.
olsun. Ortak hesabımız.
O zaman annem gitti benim.
Hayır.
Niye?
İkisini de ben yükledim abi.
Bana
Senin aklına geldi sanki.
ne? Ama benim hesabım.
Ben son her şeyini ben benim hesabımı diyerek yapamam.
Telefonu ben kullanıyorum.
Telefonu bir tek sen kullanmıyorsun abi. Şimdi arkadaşlar bisiklet almaya gidelim.
Bisiklet almaya mı gideceğiz buradan?
Hı.
Verir misin? Benim aklıma geldi.
Şimdi arkadaşlar bisiklet almaya gidelim.
Vallahi videonu yükleme. Benim seçtim alacağız.
Ben yüklemesini biliyorum.
Hı, yüklersin.
Şimdi arkadaşlar bisiklet alalım, videonun sonuna gelelim.
Ver.
Çünkü baya baya çektik.
Şimdi arkadaşlar hemen alalım bisikletimizi. Burada bisiklet. Bu mu abi? Bu mu?
Bilmem.
Ben bunu alıyorum.
Dur. Dur bir ver. Bak kaykay da varmış 10.000'e. 10.000'e başka ne var? Bir de bu var Nil. Ben bunu istiyorum ya. Alayım mı bunu? Ama pembe ya.
Boyatırsın.
Boyatmak yok.
Olsun pembe.
Tamam alalım. Az bir şey var.
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna
Az dur bir test edelim.
Kesin hemen çantadan.
Dur çekeceğim.
Çantadan. Çantadan.
Şimdi gidelim çantamıza. Alalım bisikletimizi.
Oo, çok hızlı.
Nil.
Bak şimdi. Bir tuşa basacağım. Bisiklet çok hızlanacak. Hazır mısın?
Hangi tuş? Aa, o tuş mu?
Ama zıplama yok.
Olsun, zıplama olmasın, böyle de daha iyi. Koru.
Bak böyle bile iyi bence. Bak şimdi. Şimdi burada giderken daha hızlanacak bak.
Çok hızlı görüyor musun?
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.